Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî hedâna lihâdâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah ve mâ tevfîkî ve i'tisâmî illâ billah. Ee, bugünkü sohbetimizin konusu aile içi iletişimsizliğe e, bir e, çare olarak düşündüğümüz sohbet ortamlarının oluşturulması, aile içi sohbet ortamlarının oluşturulması, aile içindeki e, soğuklukları, mesafeyi, belki e, var olan e, fertler arasındaki e, yani dilimiz bile söylemeye varmıyor, husumeti, yani düşmanlığı, e, yani dilimiz bile söylemeye varmıyor. E, yani birbirini görememeye varan e, tatsızlıkları giderecek e, bir yöntem, bir usul, aile içi sohbet ortamının oluşturulması sürekli, her gün, yani her akşam böyle bir ortamın oluşturulması. Aile içi sohbet ortamının oluşturulması derken kastettiğimiz şey, ailenin bir ferdi alacak kitabı, efendim ailenin diğer üyelerine e, vaaz edecek, konferans verecek türü bir şey değil. Belki kimi zamanlarda buna ihtiyaç olabilir. Ama benim kastettiğim aile içi sohbet e, ortamı diye kastettiğim şey bu değil. Kastettiğim şey ne? Aile fertlerinin hepsinin bir çay sohbetinde bir araya geldiği, herkesin karşılıklı birbiriyle e, muhabbet ettiği bir ortam. Bunu biraz daha açalım. Bunun çok büyük faydası var. Karı koca ilişkilerinin iyileştirilmesinde de, ana baba evlat ilişkilerinin iyileştirilmesinde de bu ortamların çok büyük faydası var. Bu ortamın önce fiziki şartları e, mühim. Onları biraz konuşalım. Fiziki şartları nasıl olmalı? Öncelikle e, sohbet ortamı oluşturulacak odada yani televizyon kesinlikle olmamalı. E, televizyon varsa kapatılmalı diyeceğim ama mümkünse evin başka da odası varsa efendim sohbet ortamı olarak o oda seçilmeli. Yani neden? Şimdi televizyon kapatıldığında televizyonu sürekli seyreden aile fertleri televizyonun kapatılmasından dolayı ya acaba kapatmasa mıydık? Bir boşluk hissediyor kişiler. Kısa süreli de olsa kendi içlerinde bir boşluk hissediyor. Bir an önce şu sohbet ortamı bitse de efendim biz televizyonu izlemeye devam etsek şeklinde bir psikoloji oluşu veriyor. Ee, yani ekonomik imkanlar müsaitse, e, başka da bir imkan varsa televizyonun olmadığı bir oda. Hatta televizyon öyle bir odaya konulmalı ki Aile fertlerinin sürekli oturduğu bir oda olmamalı bu oda. Efendim, niye? Aile fertleri e, televizyonun olduğu bir ortamda, e, bir odada oturuyor. E, haliyle o gün nasıl geçti? Sen ne yaptın? Çarşıya gidecektin, gittin mi? Okuldaki eksikleri tamamladın mı? İşte arabanın frenine baktıracaktın, baktırdın mı? Bunlar haliyle konuşulur ister istemez. Beni bugün şu aradı, ben filancayı aradım. Bunlar oluşur ister istemez. Fakat bunlar oluşurken televizyon orada e, açık ve gürültü yapmaya devam eder. Ses çıkartmaya devam eder. Gülüş, gürültüyü hakaret için söylemiyorum tabii ki. E, aile fertleri birbirleriyle konuşurken böyle gözleri de bir yandan televizyona gider. Sağlıklı bir iletişim olmaz. Bundan dolayı mümkünse e, televizyonu hiç evde tutmamak lazım. Önce onu söyleyeyim. Benim evimde de hiç yok, hiç de olmadı. Hiçbir eksikliği de hissetmedim. Kimileri bunu evinden çıkartamayabiliyor. O zaman hiç olmazsa aile fertlerinin oturacağı bir odada olmamalı. Buna dikkat etmeli kişiler. Bu aile içi sohbet ortamı dediğimiz ortamın oluşturulmasında da böyle bir odanın seçilmesi çok mühim. Yani böyle bir odada olmalı. Televizyonun olmadığı bir oda mümkünse tabii ki. Ve yine e, bu sohbet zaten çok uzun süreli olmamalı. Olmasın demiyorum yani asgari bir zemin belirlenmeli. O yani on beş yirmi dakika çok değil bakın. on beş yirmi dakika yani yarım saat değil. Fakat o sohbet ortamını devam ettirmek isteyen kişiler kalabilir. O sohbet ortamı bittikten sonra isteyen oradan kalkıp kendi o sırada evde yapmak istediği şey neyse onu yapmaya geçebilir. Fakat bu sohbet ortamının on beş yirmi dakikalık bir sohbet ortamı olduğu kişiler tarafından bilinmeli. Ailenin hiçbir ferdi hadi otur bakayım nereye gidiyorsun daha bitmedi konuşmamız şeklinde kişilere bir baskı e, yapılacağının yapılmayacağının bilinmesi gerekir. Bir on beş yirmi dakika efendim televizyonun olmadığı ve telefonların da kimsenin yanına almadığı, mümkünse başka bir oda, tekrar e, e, televizyonda olduğu gibi söyleyeyim. Kimse telefonlarını yanına almıyor efendim ve orada e, böyle bir fiziki ortam oluşturulmalı. Televizyonun ve telefonun olmaması e, gereken ortam diye söylememizdeki sebep nedir mesela? O sırada ailenin üyelerinden bir tanesi e, balık pazarına gitmiştir. Balık pazarında karşılaştığı bir şeyi anlatıyordur mesela. Ya çok şaşırdım, öyle bir balık vardı ki filan anlatıyor. O sırada televizyon açık. Televizyonda da nerede yaşanıyor bu hadise?
Mersin'in Silifke ilçesinde mesela. Bu, so- bu sohbet ortamı Mersin'in Silifke ilçesinde e, yaşanıyor. Bir evde yaşanıyor. Silifke ile ilgili ulusal kanallardan bir haber orada televizyonda okunmaya başlasa aile fertlerinin hepsi televizyona döner. Şöyle bir bakar, aa ney diye. O sırada aile fertlerinden bir tanesi balık pazarına gitmiş, karşılaştığı olağanüstü, olağanüstü bir şeyi anlatıyordur. Dolayısıyla sözü yarım kalıyor mu bunun? Herkes televizyona bakıyor şöyle. Hatta o da bakıyor konuşurken. Kimi zaman konuşmanın nerede kaldığı unutuluyor. Neyse hadi toparlıyorlar. Balık pazarında karşılaşılan olağanüstü bir konu konuşuluyor. Efendim, e, televizyon dikkatleri çekiyor. Herkes oraya dönüp bakıyor. Konuşma kesiliyor. E, sonra dediğim gibi tekrar toparlıyorlar. Bir daha konuşma başlıyor. O sırada mesela o evde e, başka şehirde okuyan bir talebe vardır. Efendim, ailesinin yanına izine gelmiştir. Nerede okuyordur mesela? Malatya'da. Malatya ile ilgili bir haber çıkınca o e, ilde okuyan o evin mensubu bir talebe dönüp aa daha dün gelmiştim Malatya'dan diye oraya dikkatini çeker, televizyona bakar. Belki de böyle bir ses duyar. Aa dün gelmiştim. Demek ki ben geç, dün tam da oradan geçtim mesela. Bir hadise olmuştur Malatya'da. Dün tam da oradan geçtim. Bak aa, şu dükkanın yanından geçtim diye bir kere daha dikkat çeker efendim. Ee, yani değişik vesilelerle televizyonlarda çıkan haberler o sohbet ortamını baltalar. Değil mi? Bir düşünün. Hatta şöyle de olur mesela, düşünün. Sohbet ortamı, ailenin kaç ferdi var? Anne, baba, çocuklar, büyük anne, büyük baba. Ah keşke olsa. Ee, evlerden onları attık ne yazık ki. Ee, birisi konuşuyor. Ee, balık pazarı diyoruz ya, balık pazarında başına gelen bir şeyi anlatıyor. Efendim. Oradan başka birisi söze girse, o kişinin konuşmasını bitirmesini beklemeden sözünü de kesmese, yani beş altı kişilik ortamda aynı anda iki kişi konuşsa sohbet olur mu? <laughs> Olmaz. Biri öbürüne bakar ne zaman susacak diye. İşte televizyon tam da bunu yapıyor. Aile içindeki sohbetlerin en büyük katili. Yani yarım saat uzak durun işte, ne olur. Yarım saat uzak durun. Ailenin fertlerinden bir tanesi konuşuyor. Yok televizyon sabote eder, yok telefon sabote eder. İletişim oluyor mu? Birkaç sefer televizyon ya da telefonun sabote etmesi sonucu iletişim kesildiğinde kişiler O keyif alacağı iletişim ortamının oluşmayacağı düşüncesiyle ne yapıyor? Bu sefer kalkıyorlar. on beş yirmi dakika doluyor zaten. Sağlıklı bir iletişim olmuyor. Sonra ne oluyor? Ertesi gün hadi bir daha bir araya gelelim deniyor ya. Böyle bir daha, bir daha bir araya geliniyor. Televizyon yine sabote ediyor. Telefonlar çalıyor, yine sabote ediyor. Öyle iki üç akşam peş peşe olsa kimse bir daha bir araya gelmez. E, aile fertleri koskocaman dışarıda ne diyelim on beş on altı saat vakit geçirmişler. E, hepsinin karşılaştığı, yani belki de bir kısmının karşılaştığı ilginç hadiseler olabilir. Birbirlerine deneyim aktarabilirler. E, bu olmayacağına göre birkaç kez bir araya gelinmiş, televizyon, telefon bunları sabote etmiş ve sonra ne olmuş? E, bir daha niyetlenilmez bile. Niye? Çünkü bir araya gelindiğinde televizyon ve telefon yine sabote edecek. Bu düşünceyle televizyon ve telefon efendim bu güzel sohbet ortamını ne yazık ki sabote eder, bitirir. O yüzden öncelikli olarak bu telefonun ve televizyonun olmadığı bir ortamların e, sağlanması, oluşturulması gerekir. Bunlar oluşturulduğunda illa da bir konu çerçevesinde olmasına gerek yok. Bir konuyla da olabilir. Kişiler sadece başından geçenleri birbirlerine anlatsa, e, haliyle anlatırken komik anlar oluşacak, şakalar oluşacak, birbirlerine espriler yapılacak, e, çaylar içiliyor, sohbetler ediliyor. Bakın şu an konuşması bile keyifli değil mi? Lütfen bu ortamı oluşturun. Fazla değil bakın, en az on beş yirmi dakika. Eşler birbirinden nasıl hazlar alacaklar göreceksiniz. Çocuklarınızdan nasıl karşılıklı haz alacağınızı göreceksiniz. Birbirinize şakalar yapacaksınız. Birbirinize espriler yapacaksınız. O kadar keyifli olacak ki. Peki orada neler olacak? Bir tanesi balık pazarında karşılaştığı şeyi anlatıyor. Öbürü dolmuşta karşılaştığı şeyi anlatıyor. Efendim, diğeri e, belediyeye gitmiş, belediyede karşılaştığı bir anı anlatıyor. Efendim, öbürü e, ne bileyim yani okulda karşılaştığı bir şeyi anlatıyor. E, iş yerinde, valilikte karşılaştığı bir şeyi anlatıyor. Sokakta karşılaştığı bir şeyi anlatıyor. Deneyim katılıyor birbirlerine. Başka, ailenin büyükleri çocukların ister istemez dışarıda böyle yüksek seviyeli davranış örnekleri sergilemediğini gördüklerinde, aa yavrum keşke öyle ters konuşmasaydın, aslında şu şekilde davranmakta fayda var diye güzel davranış örnekleri birbirlerine anlatılıyor. Yanlış davranış sergileyen bakıyor, azarlamadan tabii ki. Ee, azarlanmadığı için evet ya doğru söyleymiş, keşke öyle yapsaydım diye annesinden babasından, abisinden ablasından, büyüğünden, o sıradaki büyüğünden e, doğru davranış örneği görmüş oluyor. Keyif alıyor. Evet doğrusu bu diyor. Efendim. Nasıl birbirlerini besliyorlar görüyor musunuz?
Başka bilinmeyen konular ortaya çıkıyor. Belki baba bir detayı açıklıyor. Belki anne başka bir detayı açıklıyor. Efendim, karşılıklı muazzam bir iletişim ortamı oluşuyor. Orada genellikle yani büyükler dinleme eğilimine geçmeli. Biz o yüzden şunu söylüyoruz. Lütfen yüzde yetmiş dinlemede kalın. Lütfen yüzde yetmiş dinlemede kalın. Hele çocuklar konuşuyorsa bırakın çocukları dinleyin. Zaten siz söyleyeceklerinizi biliyorsunuz. Evet, sizin söyleyeceklerinizi çocuklar bilmiyor ama belki hazır değiller. Çocukların gündeme getirdiği konularda konuşursanız çocuklar da bir şey öğrenmiş olur. Ama genellikle yüzde yetmiş siz dinlemede kalın ki çocukların başına bir şey gelmişse onu öğrenin. Çocuklar yanlış bir davranış sergilemişse onu öğrenin. Ve sakın sesinizi yükseltmeden, aman ha, sesinizi yükseltmeden bir yanlış yapmışsa çocuklar, aa öyle mi ya, oğlum keşke lan demeseydin mesela. Kızına, ya kızım yaşlı insanlara bu seni ilgilendirmez misal. Keşke onu demeseydin. Sen bir hanım kızsın, hanımefendisin. Yani yakışmaz, bunu söyleyene yakışmaz yavrum. E, keşke bu şekilde söylemeseydin gibi böyle rencide etmeden. Rencide etmeden sakın ha bir daha duymayayım, bir daha duyarsam görürsün türü ifadeler. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Evet duymazsınız ama o çocuk onu yapmaya devam eder. Sadece siz duymazsınız. Ne zaman duyarsınız? Allah korusun. Başına bir sıkıntı getirdiği zaman. Başına bir bela getirdiği zaman Allah korusun. Ve bu sohbetlerde bir, dedik ya yüzde yetmiş dinlemede kalın. Uzun konuşmalar yapmayın yani. İki, teknik açıklamalar yapın. Efendim. Öyle bir teknik açıklama yapın ki çocuklar e, size direnmesin. Yani nasıl? Evladım sen orada e, on iki santim çıta aldın ama senin ihtiyacın on üç santim değil miydi? Bakın böyle soru yönlü teknik açıklama. Çocuk aa doğru ya ben yanlış aldım o zaman. Bunun yerine şöyle deseydiniz. Bir daha on iki santim çıta aldığını görmeyeceğim. Salak salak işler yapıyorsunuz, gidiyorsunuz. Böyle bilip bilmeden e, olur olmaz şeyleri alıyorsunuz. Sonra gidip bir daha alıyorsunuz, bir daha alıyorsunuz. Ne anlaşıldı bundan? Hep teknik açıklama ve soru yönlü ifade. Evladım ben yanlış mı hatırlıyorum? on üç santim dememiş miydin? Ama bu çıta on iki santim. Efendim. Ya da evladım e, senin def- deftere mi ihtiyacın var? Defter vardı sanki. Annesi öyle yok mu? Öyle değil mi? Biz yok muydu defter gibi böyle. Hep soru yönlü. Ne kadar yüksek düzeyli bir diyalog olur. Başka çocuk deizm diye bir şeyle karşılaşmıştır. Ateizm diye bir şeyle karşılaşmıştır. Efendim, onları konuşursunuz.
Oğlum böyle saçma sapan şeylere inanma. Böyle aptal şeylerle bizim karşımıza gelme. Sakın böyle konuşmayın. Hep teknik açıklamalar yapın. Evladım, e, görmeden inanmayın diyorlar ama e, Big Bang teorisi diyorlar ya. Big Bang teorisini de kimse görmedi. Buna nasıl inanmalıyız? Hep teknik sorular. Bir konuda çocuklarınızla konuşacaksanız lütfen o konuda çalışın. Yuvarlak cümleler kullanmayın. Ya sen şimdi kafanı böyle şeylere takma filan. Sakın böyle şeyler konuşmayın lütfen. Bunların hiçbir faydası yok. Bak gene gittin, nerede en aptal fikirler var onları getiriyorsun gibi çocuklara böyle hiçbir amaca hizmet etmeyen cümleler lütfen kullanmayın. Hep teknik açıklamalar, hep o konunun, o konunun nüansları ile ilgili açıklamalar. Peki yavrum şu tarafını düşündün mü? Hadiseye şu açıdan baktın mı diye çocukların dikkatini çeken açıklamalar. Efendim, çocuğu düşündürtecek açıklamalar ya da çocuk size bir soru sorduğunda e, teknik detaylarıyla onu izah etmeler ve eğer, bakın şunu da söyleyeyim, bilmiyorsanız, çocuk size bir soru sordu, onu bilmiyorsunuz. Sakın biliyormuş gibi yapmayın. Sakın biliyormuş gibi yapmayın. Acziyetiniz ortaya çıkar. Çocuk size şöyle acıyarak bakar. Bir daha bildiğiniz konularda bile sizi dinlemez. Oğlum, kızım, ben e, bu konuyu bilmiyorum. Bir çalışayım dersime, yarın bir daha konuşalım olmaz mı? Gibi hep böyle son derece nazik, son derece kibar ve soru yönlü açıklamalar. Rencide edici açıklamalar yok. Suçlayıcı açıklamalar yok. Bakın şu sohbetimiz bile, şimdi belki bana keyif verdi sadece, bilmiyorum. İnşallah size de keyif vermiştir. Şu sohbet bile e, bakıyorum on yedi dakika sürdü. Sıkıcı olmadı inşallah tabii video da. Güzel oldu değil mi? Sanki. Evde her gün böyle bir ortamın olduğunu düşünün. Bakın değerli arkadaşlar. Evin çocukları, evin annesi, evin babası. Bir gün boyunca bu sohbet ortamları oluşsun. O sohbet ortamını sabırsızlıkla bekler. Bir an önce oraya gelip konuyu paylaşmak ister. Niye? Gülüp keyif aldıkları efendim bir aile sohbet ortamı var her gün devam eden. Çok da uzun sürmüyor. Kimseyi rahatsız etmiyor. Şakalaşırlar, espriler yapılır. O kadar güzel ki. Bir kıssa anlattılar.
Belki duymuşsunuzdur. Şu şekilde elektrikler kesilince bir evde mum yakılmış haliyle o mumun etrafında ailenin fertleri toplanmış. Mum bir üç saat gelmemiş tabii elektrikler. üç saat demiyorum tabii ki ben de hani e, sohbeti üç saat tutun demiyorum. Bir üç saat gelmemiş elektrikler. Sonra efendim e, öyle güzel sohbet olmuş ki ertesi gün baba yine elektrikler kesildi yapmak için, böyle numara yapmayın tabii ki. Elektrikler kesildi havası vermek için şalterin yanına doğru gitmiş. Biraz kuytu yerdeymiş şalter. Ee, bir bakmış anne de oraya gitmiş şalteri, şalterin yanına. Anneye soruyor. Sen niye geldin? O da ona soruyor. Sen niye geldin? Ya dünkü sohbet o kadar güzel oldu ki aynısı oluşsun diye elektrik şalterini indirmeye geldim. Gerçekten çok keyifli olur. Birbirimizden haz alırız. Bundan sonra ne olur biliyor musunuz? Çocuklar var ya, sizden gizlemek şöyle dursun, her konuyu getirir size söylerler. Karı koca birbirlerinden gizlemek şöyle dursun, her konuyu getirip birbirlerine söylerler. O kadar keyifli ortam olur ki. Lütfen bunu sağlayın. Karı koca arasındaki e, iletişimin bozulmasında, ana baba evlat arasındaki iletişimin bozulmasındaki birçok etken var. Bunları videolarla gündeme getireceğiz, açıklamaya çalışacağız. Ama en önemli etkenlerden bir tanesi bu. Eşimizden haz alacağız. Onun sohbetinden keyif alacağız. Çocuklarımızın sohbetinden keyif alacağız. Çocuklar bizim sohbetimizden keyif alacak. Lütfen bu ortamları oluşturun. Çok değil ya. O kadar zor mu yani? on beş yirmi dakika. He, on beş yirmi dakika sonra kimse kalkmıyor. Kalkmasın. Sohbet bitmiştir. İsteyen kalkabilir denildikten sonra herkes kalmak istiyor. Kalsın. Efendim. Ama on beş yirmi dakika ile sınırlandırıp on beş yirmi dakika doldu, hadi herkes kalksın değil. Kalkan kalkar, kalkmayan oturur. E, kalkmayanlarla sohbet devam eder efendim. Ama o sohbet uzun olmamalı. Uzunluğu nereden anlaşılır? Artık tekrara dönünce. Konular tekrara dönünce uzun olduğunu anlarız. Bir dahasına sıkıcı olmaması için, ertesi güne ya oturuyoruz bir türlü kalkamıyoruz havası oluşmaması için. O kadar güzel ki. Lütfen bu ortamı oluşturun. Ve aranızdaki ilişkilerin nasıl düzeleceğini görürsünüz. Danışanlarıma hep bunları tavsiye ediyorum. Çok güzel sonuçlar alıyoruz. Sizlerden de çok güzel sonuçlar alacağımızı düşünüyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.